Karabük MY Kolej Ramazan Sohbetlerinde bugün İlkokul 1A sınıf öğretmenimiz Ahmet Özel'le birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam, çok teşekkürler. Malumunuz Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Biz de bu sohbetlerimizle bu güzel Ramazan'ı tekrardan dillere pelesenk hale getirelim istedik. Ramazan deyince sizin aklınıza neler geliyor?
Şimdi Ramazan, bende iki Ramazan orucu, iki kavramı çağrıştırıyor. Bir, oruç bireysel anlamda bir önemi var. Bir de toplumsal anlamda önemi var orucun. Biz daha çok bireysel anlamın üzerinde duruyoruz. Halbuki orucun toplumsal anlamı üzerinde çok durmalıyız. Tabii ki farz olan ibadetlerimiz var. Bunlardan bir tanesi oruç. Bireysel yönü de var, toplumsal yönü de var. Şimdi toplumsal yönü yardımlaşma üzerine kurulu. Biliyorsunuz fıtır sadakası var, Ramazan'da verilir. Ama biz şöyle düşünüyoruz. Bu sadakayı verdik mi sanki görevimizi tamamlamışız gibi düşünüyoruz. Halbuki aç nedir? Aç, açın halinden anlamalı.
Evet.
Aç, açın halinden anlamalı. Toplumumuzda ihtiyacı olan insanları bulup bu Ramazan ayında sevindirmek, öksüzü, yetimi bulup sevindirmek Ramazan'ın amacına ulaşmasını sağlar. Ve Ahmet Yesevi diye bir büyüğümüz var bizim. Ne diyor? Diyor ki hiçbir peygambere nasip olmayan Miraç bizim peygamberimize nasip oldu diyor. Bunun sebebini de şuna bağlıyor. Peygamber diyor Miraç öncesi bir öksüzün yetimin başına okşadı, miraca çıktı, döndü, Miraç'tan geldi, tekrar öksüz ve yetimin diyor başına okşadı. Bu anlamda işte Ramazan'ı hem bireysel yönünü hem de toplumsal yönünü iyi değerlendirirsek Ramazan'ın amacına ulaştırmış oluruz.
Karabük MY Kolej Ramazan Sohbetlerinde Sayın Karabük MY Kolej Genel Müdürümüz Rafet Hocam'la birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
İyi, çok teşekkürler hocam. Malumunuz Ramazan'a girdik. Birçok hocamızla da görüştük. Kendilerinin görüşlerini aldık. Sizinkisini çok merak ediyoruz. Ramazan denilince aklınıza ne geliyor hocam?
Evet, Ramazan denince birincisi yardımlaşma. İkincisi birliktelik. Üçüncüsü de tabii ki oruç tut, sevap bul.
Bunun haricinde Ramazan'da tabii geçmişe yöneldiğimiz zaman biz Bursa'dayız. Bursa'da Ramazanlar farklı, çok farklıydı. Yani özellikle oturduğumuz mahalle tarihi bir mahalle.
Evet.
Ve biz büyük aile tipiydik. Yani çekirdek aile değildik. İşte hacı babaannem, amcamlar, efendim evlenmemiş olan halam, babam, işte biz çocuklar, torunlar, geniş bir aile yapımız vardı ve büyük de bir müstakil evimiz vardı.
Evet.
Tabii Ramazan gelmeden temizlikler başlardı. Yani Ramazan'a girmeden babaannem temizlik başkomutanıydı ve bütün ev baştan aşağı temizlenirdi. Ve bunda da gelinler, torunlar, çocuklar herkes görevliydi. Ve başkomutanımız da Hacı Babaannemdi. Ve ev her taraf pırıl pırıl yapılır ve Ramazan'a o şekilde girilirdi. Tabii bu temizlikten sonra neden bu temizlik yapılıyor? Rahmetli Hacı Babaannem 30 Ramazan ikindi vakti mahallenin bütün kadınları bizim evde toplanır, Kur'an mukabelesi okurlardı. Ondan sonra ve mukabeleler okunur efendim. İftara yakın bir saat diliminde mahallenin fırınına gideriz, pide kuyruğuna gireriz. Efendim o yumurtalı pideler ve o kuyrukta belki 45 dakika efendim geçer ama oradaki kuyruktaki o Ramazan muhabbetleri, çocuklar aramızdaki diyaloglar ondan sonra bir farklıydı. Onları özlemle yad ediyoruz.
Kesinlikle.
Ve pidelerimizi alır, ondan sonra eve geliriz. Evde sofralar, iftarlıklar donatılırdı. Kalabalıktık da ama illa bizim evde bir adet vardı. O zaman için 18-19 kişiydik. Artı bir tabak daima boş bırakılırdı. Gelen bir misafir olursa diye babaannemin bir adetiydi bu rahmetlinin.
Çok güzel bir adet. Evet.
Ve o iftarlıklar hazırlanırken öyle bir telaş olurdu ki o akşamüstü. Herkes, bütün annemler, gelinler böyle koştururlardı. Biz de küçük küçük yardım ederdik onlara. Ve iftar sofrasında ilk önce bir ön kahvaltılık menü olurdu. İşte efendim sahanda yumurtalar, peynirler, işte çeşit çeşit reçeller, efendim. Daha sonrasında da çorbayla beraber asıl yemeğe geçilirdi.
Çok güzel.
Ondan sonra ve tatlı bir sohbet olurdu ve ailenin bütün bireyleri o iftar sofrasına katılmakla yükümlüydü. Yani kimse gelmemezlik yapamazdı yani. Çocukların içinden oruç tutmayanlar da yine o sofrada bulunurlardı.
Yine orada. Evet.
Ve iftardan sonra bu sefer topluca teravihe gidilirdi.
Biz tabii çocukluk gereği camide koşuştururduk, konuşurduk ondan sonra. Ama sağ olsun kimse bize ses çıkarmazdı o kadar gürültü yapmamıza rağmen ve her akşam bir teravih başka bir camide kılınırdı.
Tabii.
Öyle de Kemalpaşa'da bizim Bursa'da öyle bir gelenek vardı ondan sonra. Sonra teravihden sonra da gelinir efendim sahura kalkmak için hemen çok fazla ayakta kalınmaz, yatılır ve sahura dinç kalkılır. Sahurdaki menü daha farklıydı. Karın tok olması açısından daha çok hamurlu yiyecekler. İşte erişte makarnalar, işte börekler, böreklerin yanında demir hindi şurupları, işte efendim ayranlar ve benzeri böyle şuruplar olurdu.
Ha, evet.
Ve sahurda yapılıp tekrardan sabah namazları kılınıp yatılırdı. Ertesi gün tabii herkes tekrardan işlerinin başına iş başı yaparlardı.
Gerçekten çok iyi. Biz de açıkçası anılarınızı soracaktık, neler yaşadınız diye. O eski Ramazanlardan günümüze ne farklılıklar oluşmuş diye bizi tam o eski Ramazanlara götürüp getirdiniz hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii şurada bir parantez açayım. Yani eski Ramazanlar muhakkak o ortamıyla, o zamanıyla çok güzeldi. Özellikle o ortamlarda bulunan büyüklerimizi, rahmetli büyüklerimizi özlemle yad ediyoruz. Ama günümüzde de pandemi öncesinde belediyelerin de öncülüğünde yapılan o çadır iftarları da aziz milletimizin efendim paylaşmaya vermiş olduğu önemin hala devam ettiğini gösteriyor.
Kesinlikle.
Yani günümüzde de inşallah şu pandemiyi atlatırsak inşallah güzel Ramazanlar yaşayacağız.
İnşallah o zaman güzel Ramazanlar görmek dileğiyle deyip kapatalım. İyi günler diliyorum.